That you left behind, that you left behind.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'e yeni güncelleme geldi biliyorsunuz zaten. Godzilla, Kong ve Mega Godzilla geldi. Godzilla'ya falan baktım da ben Mega Godzilla yeni güncelleme geldi bilmiyorum, geldim bilmiyorum ama sadece yerinde duruyor. Kong ile Godzilla kıpırdıyor diye biliyorum. Ama bugünlerde bir güncelleme daha geldi. Bu mod. Evet, bugün sizinle birlikte o modu geçmeye çalışacağız. Yeni güncelleme atıyorum Godzilla. Mega Godzilla saldıracakmış bize. E, ne yapacağız Mega Godzilla saldırınca derseniz hiçbir şey yapmayacağız, bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağımızı bilmiyorum. Sadece animasyon da olabilir. Animasyon olursa video üç dakikalık olur. Bir. Tüm yolcuların dikkatine, varış noktamıza ulaşmak üzereyiz.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area.
Bu bölge hakkında bize bilgi sağladığı için Inhuman Endüstrisi'ne ve maceralarına teşekkür ederiz.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Umarım Godzilla'nın izini sürme ve görevimizi başarıyla tamamlama konusunda yavaş ilerleriz.
Hold on, the energy detection device is responding.
Bir dakika, enerji tespit cihazı uyarıyor.
Maybe our mission will end sooner than we expected.
Belki de görevimiz beklediğimizden çok kısa sürecek.
Eyes at one o'clock. A large energy source has been detected.
Saat bir yönünde büyük bir enerji kaynağı tespit edildi.
Prepare to observe it up close.
Onu yakından görmeye hazır olun.
Wait, look ahead.
Hmm, orada ters giden bir şeyler var gibi görünüyor.
Something is wrong.
Kardeşim bu mega.
The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by.
Önümüzdeki gemi saldırı altında, demir atla bekle.
Oh God, it can't be Godzilla.
Alarm, sağ tarafta bir şey var. Bu Godzilla mı?
What on earth is that?
Aman tanrım. Bu da ne böyle? Mega abi, bu mega.
It's coming our way!
Bize doğru geliyor.
Attention passengers. Emergency safety measures have been activated.
Yolcuların dikkatine, acil güvenlik önlemleri etkinleştirildi.
Soldiers, report to your stations.
Askerler, birbirinize rapor verin.
I repeat, to your stations.
Tekrar ediyorum. Bir bir yerinize rapor verin.
It's on the right side!
Sağ taraftan bir saldırı geliyor. Of kardeşim, bu ne?
It's Mechagodzilla!
Oo, Mega, bu Godzilla değil.
Code Red! Take cover!
Kırmızı kod. Siper alın.
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Antibalistik füzeler izin verildi.
I need a weapon. Permission granted.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense mode.
Aha, silah.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle.
Dur. Bunlar ne?
Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attacks.
Şey attı.
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Aa. Aha. Lan lan. Robot attı pislik. Aa. Lan.
They're coming again! Intercept them!
Pislikler.
Focus on where it glitters. That Its weakness.
Tamam, bunlar gidiyor. Yukarıdakilere saldırın. Yukarıdakilere saldırın. Mega Godzilla, Mega Godzilla, Mega Godzilla.
Hold on! Keep shooting!
Uf, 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 uf.
The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers. Danger! Avoid its beam attack!
Dikkat, ışın saldırısından kaçın.
Monarch is in critical alert.
Onlar kritik alarm veriyor. Tahliye önlemleri etkinleştiriliyor.
Activating evacuation measures.
Evet bebeğim.
Chopper in position.
Helikopter kalkışa hazır.
Evacuate immediately.
Hemen tahliye etmeliyiz. Arkada ezan okunuyor.
Is everyone okay? Hold on to your seats.
Herkes iyi mi? Kemerlerinizi bağlayın. Henüz tehlike bitmedi.
We're still not out of the woods yet.
Mega Godzilla'yı gördüm. Godzilla.
Wait, is it gonna fire a beam at us?
Ne? Bir dakika. Bize ışın mı gönderecek? Arkada Godzilla'yı gördüm. Godzilla bebeğim. Godzilla. Bu Godzilla.
It's Godzilla!
O bizi kurtarıyor.
It's saving us!
Kurtarıyor mu? Evet.
Another beam?
Bir ışın daha.
Watch out!
Dikkat et.
Unbelievable. We're still alive!
İnanılmaz. Hala hayattayız.
It's Kong!
Bu Kong.
Huh.
Godzilla ve Kong bizi kurtardı.
Godzilla and Kong saved us! Are they drawn by that colossal heap of metal?
Onları çeken şey devasa metal yığını mı?
Those drones are getting on my nerves. Take care with our captain.
Bebeğim. Tara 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 tara.
That's how you do it! All right!
Gel bebeğim, gel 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 gel. Robot fight'ı. Oh.
Nice job, Godzilla!
Bravo Godzilla.
Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick.
Pekala millet, bu biraz riskli ama kısa bir konuşma yapmamız gerekiyor.
It's just that this is an opportunity of a lifetime.
Böyle bir fırsat karşımıza çıkmaz.
Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Onların son direnişini için yakından izlemek gerek. Hadi. Öyle mega. Oo, dikkat et. Helikopter patladı. Düşüyoruz. beş. Helal be. Helal kardeşim. Helal. Helikopter süreni iyi çıktı.
Hey, you doing okay?
Evet, ben iyiyim.
The technology of this aircraft is one of its kind.
Bu uçak eşsiz bir teknolojiye sahip. Bunu kimin yaptığını çok merak ediyorum.
Wonder who came up with it. Drones incoming.
Ya ağzınızı...
It's all up to you, my friend.
Bu ne ya? Ezan okunuyor arkada. Ah. Küçük şeylerini göndermesem de Godzilla olmayacak değil mi? Nereden saldırıyor?
Be careful!
Aha.
Kong saved us again.
Kong yeniden hayatımızı kurtardı. Umarım o iyidir.
All right.
Saldır saldır saldır. Işın kapışması bebeğim.
What a sight! I'm speechless.
Tamam.
Pay attention to the body of Mechagodzilla.
Orayı patlattık. Tekrar patlatıyorum onu.
The spot that emits the red beam is its weakness.
Uf, orayı da patlattım.
Now's the time.
Orayı da patlattım.
Fire!
Evet, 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 evet.
Good job. Continue the great work.
Evet, Godzilla tam isabet.
Bullseye! Godzilla is weakened.
Mega Godzilla zayıfladı. Haydi Kong. Uf. Kong saldırıyor Mega Godzilla. Oha! Kong'u uçurdu Mega Godzilla. Kong ayağa tekrar kalktı. Godzilla reis bağırıyor. Evet, Mega. Mega Godzilla bombalarını attı. Oo, Godzilla reis'e bombalar düştü ama Godzilla'nın nükleer darbeyle çalışmıyor mu? Of, yumruğu yedi. Sen aha aha. Hayır hayır hayır. Oo, helal be. Mega ay King Kong. Kong. Aa, şunu çektik. Evet. Kol gitti. Helal be. Ne oldu? Ne oldu? Evet, kellesi koptu. Yes! Kong kazanıyor. Kong kazanıyor. yedi dakika kırk dokuz saniye. Godzilla gidiyor.
All right, guys.
Kong kazanıyor. Pekala millet, gitme zamanı geldi.
Time to leave.
Bu tamamen barışçıl bir iz sürme ve gözlem deneyimiydi.
That was totally a peaceful observation and tracking.
Hmm, barışçıldı.
I hope that the info we collected is useful.
Umarım elde ettiğimiz bilgiler işe yarar. Yoksa gemiyi böylece veda etmek büyük bir kayıp olur.
Otherwise, sacrificing the ship.
Evet, doğru söylüyorsun.
What a loss.
Ama bence gözlem için o kadar da kolay bir şey değildi. Kardeşim, şimdi biz Mega'yı mı öldürdük? Ama bak bizim sayemizde. Ha, ne oldu? Son direnişten ödül mü kazanıyoruz? Diyeceğim de. Bir tur daha bakayım. sekiz dakika, hadi lan bir tur daha atalım. Ama bu sefer full rocket challenge. Öbürkünde taramalı oynadık. Full rocket challenge ama rocket challenge biraz zor olacak. Rocket challenge yapıyorum. Saat on üç on bir. Geçemiyoruz mu? Okuyayım. Tüm yolcuların dikkatine varış noktamıza ulaşmak üzereyiz.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area.
Bu bölge hakkında bize bilgi sağladığı için Inhuman Endüstrimiz ve maceralara teşekkür ederiz.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Umarım Godzilla'nın izini sürme ve görevi başarılı tamamlama konusunda şansımız yaver gider dedi.
Hold on, the energy detection device is responding.
Bir dakika, enerji tespit cihazı yanıt veriyor.
Maybe our mission will end sooner than we expected.
Belki de görevimiz beklediğimizden çok daha kısa sürecek.
Eyes at one o'clock.
Saat bir yönünde büyük bir enerji kaynağı tespit edildi.
A large energy source has been detected.
Onu yakından görmeye hazır olun.
Prepare to observe It up close. Wait. Look ahead.
Hmm, orada ters giden bir şeyler var gibi görünüyor.
Something is wrong. The carrier is under attack.
Önümüzdeki gemi saldırı altında.
Drop the anchor and stand by.
Demir at ve beklemede kal.
Oh God. It can't be Godzilla. What on earth is that?
Alarm, sağ tarafta bir şey. Bu Godzilla mı? Aman tanrım. Bakın daha iyi göstermeye çalışıyorum.
It's coming our way.
Hayır. Bize doğru geliyor.
Attention passengers. Emergency safety measures have been activated.
Yolcuların dikkatine, acil güvenlik önlemleri etkinleştir askerler.
Soldiers, report to your stations.
Birimlerimize rapor verin.
I repeat, to your stations.
Tekrar ediyorum. Birimlerimize rapor verin.
It's on the right side.
Sağ taraftan bir saldırı geliyor. Aa! Bu arada Godzilla da armut çıktı bu arada.
It's Mechagodzilla!
Burada bütün her şey önceden niye planladı?
Code Red! Take cover!
Kırmızı kod. Siper alın.
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Anti-balistik füzeleri İzin İzin verildi.
Permission granted.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense mode.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle. Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attacks. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Oh. I am a roket bebeğim. Abi çok sıkıntı.
They're coming again!
Ah!
Intercept them!
Abi taramalıyı alamıyorum. Kötü kötü kötü. Kötü, biz daha bunu yenemiyoruz. Kötü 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 kötü. Patlat patlat Allah. Nişan alma nişan alma nişan alma nişan alma.
Focus on where it glitters.
Kaç kaç patlat.
That could be its weakness.
Hop. Hmm.
Hold on! Keep shooting!
Kardeşim ne yapıyorsun? Roket saldırısı yapıyor Godzilla Reis. Lan.
The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers.
Canım.
Danger! Avoid its beam attack!
Dikkat! Işın saldırısından kaçın.
Monarch is in critical alert.
Monarch kritik alarm veriyor. Tahliye önlemleri etkinleştiriliyor.
Activating evacuation measures.
Biz gemiye bineceğiz.
Chopper in position.
Uçaklar kalkışa geliyor.
Please evacuate immediately.
Tahliye etkinleştiriliyor. Bindik. Evet, şimdi taramalıya geçiyoruz.
Is everyone okay?
Herkes iyi mi?
Hold on to your seats.
Kemerlerinizi bağlayın. Henüz tehlike bitmedi.
We're still not out of the woods yet. What? Wait.
Bir dakika. Bizi ışın gönderecek.
Is it gonna fire a beam at us?
Godzilla! Arkadan Godzilla geliyor.
Godzilla?
Görmen.
It's Godzilla!
Bizi kurtarıyor mu?
It's saving us.
Another beam?
Bir ışın daha mı?
Watch out!
Dikkat et.
Unbelievable. We're still alive.
İnanılmaz. Hala hayattayız.
It's Kong!
Bu Kong.
Huh.
Godzilla ve Kong bizi kurtardı.
Godzilla and Kong saved us! Are they drawn by that colossal heap of metal?
Gerçekten şey bu devasa metal mi?
Those drones are getting on my nerves.
Aha. Yine taramalar geçti.
Take care of them with our Gatling.
Daha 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 iyi olmaya çalışacağım.
That's how you do it! All right! Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick. It's just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Saldırı.
Watch out!
Anam dikkat et. Abi şu sahne çok iyi. Çok aksiyon abi, çok iyi. Bu arada benim beğenmeyenler olabilir. Maske takıyorum, maske.
Hey, you doing okay?
Evet iyiyim dedim.
Technology of this aircraft is one of its kind.
Kim yaptığını çok merak ediyorsun.
I wonder who came up with this.
Ama Monarch mı yaptı? Kim yaptı?
Drones incoming.
Şey,
It's all up to you, my friend.
bir tane şey olabilir. Bir tane site vardı ya. Birinci Godzilla, ikinci de evet. Godzilla Canavarların Kralı filmindeki S L K vardı ya. O yapmış olabilir.
Be careful! Kong saved us again. Hope that he's all right. Oh, what a sight!
Hmm.
I'm speechless. Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness.
Önceden ezbere biliyorum artık.
Now's the time. Fire! Good job. Continue the great work.
Evet, aldık sekiz bin yedi.
Bullseye!
İsabet Godzilla zayıfladı.
Mechagodzilla is weakened.
Ama burada Kong'u nasıl gönderiyorsa on beş dakika oldu. Godzilla bir kıpırdama bak. Bak bir şey değil mi? Burada verdiğimiz hasara göre şey değişiyor mu? Ses. Abi Godzilla atomla çalışmıyor. Bu atom değil mi? Saçma.
Godzilla'nın ışın efektini çok kötü yapmışlar ya. Diğer efektler iyi de. Şu beyaz ekran var bir de çok iyi olmamış. Öldü. Kong Reis. I am a Kong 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 hani Kong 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 Kong. Godzilla gidiyor. Neden Godzilla gidiyor? Bir sorsaydınız amcaoğlu, amcaoğlu sağ ol de deseydiniz.
All right, guys, it's time to leave.
Pekala millet, gitme zamanı geldi.
That was totally a peaceful observation and tracking.
Bu tamamen barışçıl bir izsürme ve gözlem deneyimiydi de bu çok saçma.
I hope that the info we collected is useful.
Umarım elde ettiğimiz bilgiler işe yarar, yoksa gemiyi böylece feda etmek büyük bir kayıp olur da bence çok güvenli ve barışçıl bir şey değildi.
Otherwise, sacrificing the ship. What a loss.
Mecha Godzilla ağzımıza bir şey bir şey yapıyordu da. Şimdi burada söylemeyeyim. Videodayım. Evet, iyiymiş bu arada. Valla bu değil, bir şey varmış. P M G. Abi bu ne ya? Ben bunu anlamıyorum. Bunlardan bir sürü var. İyi hadi Godzilla. Burada bir yapıyor duyarlı. Tükenmeden satın al. Üç bir defa oyuncular tarafından alınabilir. Hediye paketini kullan. Bekleyin be. Arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Ben kodları araştırıyorum şu an. Ee, God bakalım. Yanlış. Hepsi büyük. God Zil Godzilla Zil Kong. Godzilla Kong diyoruz. Tamam dedim. Yanlış kod dedi. Godzilla. Godzilla Kong. Hı hı. yirmi G tamam. Birinci kodumuz bu. Godzilla Kong. La Kong. Tamam. İkincimiz Godzilla ile Godzilla Godzilla versus Ko. versus Ko. Ko.
Kong yazsam. Ko diye gördüm. Evet, Kong'muş. Başka ne var? Tit Titans T Titans Titans Last Last Stand Titan Titans Last Stand. İnşallah Titans yazalım, biliyorsunuz İngilizce sözcüklerde iyi yok. Ee, şu an kodları yazıyoruz. Başta bunu da koyabilirim. Titans Land yazdık. Başka yok herhalde, bakalım. Adam bakalım göstermiyor mu? Ha, maça giriyor diyor. Tamam. Adama baktık. Adamın kanalının linkini aşağı koyarım. Buradan siz de bakabilirsiniz. Şimdi Titans Land'e yazdık. Titans Ten. Ten. Yazdık değil mi ya? Tamam. Kişisel sınırı anlaşıldı. Tamam. Sınırlı özelliği şurada olması lazımmış. Sen demiş, evet. Ee, gözlük mözlük falan alabiliyoruz. Bir tane şey bakalım. Biz de şunlardan kaç tane envantere girelim. Envantere üç tane şundan, üç tane uçak pilot lisansı falan filan gelmiş. Ee, burada ne gelmiş? Burada sprey gelmiş yine ya. Grafik nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum ama bakalım bakalım bakalım. bir iki iki hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden ben şuradan görevlerden alayım. Hop, iki tane daha geldi. Bakalım neyden iki tane daha gelmiş. Dört. Tamam, o zaman artık şunu yapalım. Neredendi? Neredendi? Hayırlı olsun. Ee, görevlerden mi? Hayır ya, şuradan. Evet evet buralarda. Bak şimdi şunu alalım. Bir tane mi alabiliyoruz? Şunu aldım.
Ödülleri nasıl alamıyoruz işte, sorun bu. Şuradaki şeyler gitti mi? Üç tane mi aldık? Tamam, boş ver. Hava yardımı bronz falan diyor da hiçbir şey anlamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. yirmi iki dakikalık oldu. Çok uzattığımı biliyorum. Bir iki maç girdik. Yeni güncelleme ile ilgili kodları verdim. Ee, yeni redeem kodları. O zaman görüşürüz ve taktık by Jay.